Tuttuğum takımın, yani bugün sizlerle birlikte tuttuğum takımın maçı var bugün. Bu vlog olacak bugün. Sabahın erken saatleri, saat 8.30. Birazcık sesim kötü gelebilir. Bugün tuttuğum takımın, yani Manchester City'nin maçı var. O yüzden bugün bir vlog yapmayı düşündüm ama maalesef ki deplasmanda oldukları için maçı izleyemeyeceğim. Yani öyle olacak. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi o zaman gelin sizlerle birlikte videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben birazcık abartmış olabilirim. Saçlarımı arkaya doğru taradım ama biraz kötü oldu, fark ettim. Şimdi gördüğünüz gibi burada bilgisayarımda kendime jest yapacağım. Hani böyle Manchester United'ı seçeceğim futbolda ve hep onunla bütün maçları kazanarak ben kendime jest veririm. Normalde de böyle yapıyorum. Tuttuğum takımı ve karşıdaki oynayacağımız takımı seçerim. Hep onu yenerim yani, böyle 4-5 defa yenerek kendimi böyle daha da güçlü hissettiriyorum. Hoşuma gidiyor ve zaten onu da ayarladım. Şimdi gelin burada da maçı izleyeceğimiz için buraya da küçük bir ayar yaptım. Hani sesin daha iyi gelebilmesi için ayarlar falan çektim. Sesim buradan size iyi daha gelecek. Kulaklık taktım çünkü birazcık benim sesim size daha iyi gelsin. Ben hem karşıdan kulaklığı televizyona bağlayacağım. Hem sesi oradan duyacağım, hem yukarıdan gelen yerlerden duyacağım. Siz de benim sesimi top şeklinde olan mikrofon ağzından tutacaksınız. Evet, patlamış mısırımız var. Ben aldım. Ama maalesef ki çok az kalmış. Bu yüzden markete gideceğim. Saat kaç olmuş? Aa, akşam olmuş. Evet, garip garip sesler de geliyor maalesef ki. Kapıyı kapatalım. Hadi gelin gidelim. Şimdi ben kara bir fan olarak böyle düşünüyorum. Garajı kapatalım. Okey. Okey, top. Evet arkadaşlar, umarım böyle takımım kazanır. Ben çünkü tuttuğumu pis tutarım. Yani takımımı kazanmayan bir takım asla tutmam ben. Öyle düşünüyorum. Yani ben hiç kaybeden bir takım tutmadım. Biliyorsunuz büyük maçlara gittim. Hatta şimdi şöyle bir şey de yapacağım. Eğer bu video tutarsa ve siz beğenirseniz ben 4 kişi daha yayına 3-4 kişi daha getireceğim. Hani 4-5 kişi daha olacağız. Belki öyle daha çok seversiniz. Onu da sizlere yorumları yazmanızı istiyorum. Hangi Türk takımı olsun siz söyleyin. Ya da yabancı takım olsun siz söyleyin. Türk veya yabancı yazın. Oradan biz kendi aramızda en çok istenen takımı seçeceğiz. Hadi o zaman hemen gelelim. Mısır, mısır, mısır alalım hemen. Arkadaşlar mısır burada değil mi? Aa, bir dakika, biz sinemaya gidelim. Buranın mısırları varsa da sinemanın mısırları en iyi mısırdır. Arkadaşlar başka hiçbir mısır bilmem ben. Sinema mısırı en iyisidir.
Evet, girelim. Sinemaya gelmiş gibi alacağız, sonra kaçacağız. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Burada yeni filmler gelmiş. Ne bu? Breaking Point. Be. Oo, yeni film herhalde. Neyse. Bizim maçımız var. Saate bakayım. 5 dakika mı kalmış? Ula hemen mısır almam lazım. Abi ben alabilir miyim? Hangisini mi? Ya, abi sen bana şey versen mısırı. Okey, sağ olun. Arkadaşlar hemen arabaya koşmam lazım. Yoksa geç kalacağım. Abi koş. Çünkü evde mısırım bitiyor. Ben her zaman buradan alıyorum. Her gün değil de arada bir. Çok kişi beni zaten Manchester United'lı bilir. Şimdi hemen ışıkları falan ışığı açalım, gidelim hemen eve. 2 dakika kalmış. Sanırım yetişemeyeceğim. Umarım maçta kavga falan çıkmaz. En sevmediğim şeydir bu. Bir dakika, maça 2 dakika kalmış mı? Bir dakika. Lan. Arkadaşlar maç yarınmış. Bir dakika. Evet, ben bugün boşuna mı hazırlıklar yaptım? Video iptal mi yani şimdi demek? Yo, kendime jest verebilirim akşamdan. Evet, bunu yapacağım. Zaten jeste ihtiyacım vardı. Yapmamıştım. Kendime birazcık PlayStation falan oynatarak kendime güç bağlayacağım. Daha iyi bir fan olacağım. Şimdi dışarıyı da süslemeliyim miyim onu düşünüyordum. Bence dışarıyı süslemeye gerek yok arkadaşlar ya. Biz bize yeteriz. Zaten karşı komşum daha birazcık da maalesef ki kafadan gitti o iyice. Neyse. Eve girelim. Evet. Şimdi hani şu an maç başlayacaktı ama şu an başlamadı. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika kitap okuyacağım. Bir kendime geleyim. Birazcık gözlerim açılsın. Ondan sonra sizlerle buluşuruz. Yani bir 5 dakika kitap okuyacağım. Ondan sonra tekrar sizlerle olacağım. Görüşürüz. Bir 5 dakikadan kamerayı kapatıyorum ve bay bay. Evet arkadaşlar, ben kitabı bitireyim. Şöyle koyayım şuraya. Evet, kitabımı bitirdim. Şimdi o zaman birazcık kendime jest vermek için aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi indim hemen. Bu asansörü de değiştirme zamanı geldi mi ya? Bayağı da eskidi. Hani bir de ben evin altında su var ya, o da bozulmuş mudur ya? Abi çok paslandı. Onu bir gün hallettireyim şu asansörcü falan bulursam. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce şurayı ayarlayalım. Şimdi de bilgisayarı açalım. Diğer ekranımızı da açacağım. Çalışmıyor herhalde. Kaç gündür diğer ekran çalışmıyor. Şimdi bu dosyaları kapatalım. Mesajlar bilmem neler. Roblox. Ha. Şimdi Roblox'tan önce şimdi PES'imizi bilgisayarımızı açalım. PlayStation mı yoksa Xbox mı? Bir değişiklik yapayım, Xbox oynayacağım bugün. Bağlayalım kabloları. Tamamdır. Şimdi kendime tuttuğum takımı hemen seçelim. Hemen her şeyi seçtik mi? Tamamdır. Şimdi sesleri de ayarladık mı? Tamam. Şimdi artık kendim oynayabilirim.
Evet. Evet. Evet ve gol. Yes. Yes. Gol attım. Yes, yes, yes. Arkadaşlar ben gol atınca pek sevinmiyorum aslında. Tabii büyük takım olmadıklarım mı içindir? Arsenal'e üzüldüğüm için midir? Arkadaşlar biz güçlü bir takımız ve karşımıza bazen güçsüz takımlar geliyor. O yüzden çok biz yani kazanıyoruz. Ben bu duruma çok üzülüyorum ya. Mesela oynayacağımız takım çok güçsüz bir takım. Ondan ben çok üzülüyorum. Yani güçsüz bir takımı yenmek bana acımasızca geliyor ama tuttuğun takımın yenme diyemezsin ki abi yani. Onun için bir futbolcu, güzel bir adam olman lazım ki öyle bir şey diyebilesin. Benim de uykum çok geldi. Şu yan bilgisayarı da bozuldu arkadaşlar o. Klavyesi falan hiç çalışmıyor şimdilik. Neyse oyunu da kapatalım. Yoruldum zaten. 2-0 yendik. Abi bilgisayar hiç çalışmıyor ya. Tamire götüreceğim şu yandakini. Kaç gündür deniyorum deniyorum. Hiçbir şekilde çalışmadı ya. Neyse. Abi zaten siyah bu modeli almayacaktım. Başka model kalmadığı için bu modeli aldım. Kapatalım Xbox'ımızı da. Akselimizi kapattık. Okey. Şimdi lambaları kapatalım. Yarın sabah olunca sizlerle birlikte oluruz. Şimdi şöyle lambalarını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz şimdi bu kadardı. 2 günlük vlog oldu. Umarım bir sonraki videoya kadar, yani bir 5 dakika sizin için birkaç saniye, benim için birkaç saat uyuyacağım, dinleneceğim. Ondan sonra sizlerle görüşürüz. Hadi o zaman hoşçakalın ve bay bay. Tamam. Herkese günaydın arkadaşlar. Biraz iyi değilim. Kendimi yorgun hissediyorum. Ne? Saat kaç? Saat 9 mu? Ne? Saat kaç? 9 mu? Evet 9'muş. Sabah 9. Ha, okey. Evet arkadaşlar, sizlere de günaydın. Ben birazcık, siz beni saat kaçta izliyorsunuz bilmiyorum ama ilk önce şu lambaları açalım. Ve ışınlansın. Ha. Birazcık su içeyim. Evet hadi o zaman günaydın arkadaşlar sizlere. Bana da günaydın. Şimdi arkadaşlar bugün saat 10'a gel, 10 olmuş neyse. Şimdi ne yapacağız diye sorarsanız şimdi kendi neşem yerinde. Şimdi birazcık patlamış mısır da aldım. Geceyi bitirmişim yarısını, acıktığım için mutfağa gitmeye üşendim. Şimdi arkadaşlar birazcık ne yapacağım bilmiyorum. Okulda benim evrak işlerim var. Yeni okuluma taşınıyorum. Hani 19 gün kaldı zaten okulların açılmasına. Ondan şimdi okuluma gideceğim. Oradan şeye gitmeyi planlıyorum. Maça izleyeceğiz. O yüzden arkadaşlarımı çağıracaktım ama hepsi gelemiyor maalesef. Çünkü ben yabancı ildeyim.
Bu benim kaldığım ev de yabancı. Hani ben biliyorsunuz küçük bir futbolcuyum. Öyle büyük bir takım da değil ya. 5000 TL kazan, 5000 euro kazanıyorum aylık. Küçük bir takımdayım. Onlar Türkiye'de şu an. Bu kadar zengin nasıl oldun derseniz arkadaşlar, yani çok çalıştım abi futbol için. Şimdi küçük bir takıma transfer olmayı planlıyorum. Çünkü abi büyümek istiyorum. Ben de futbolcu olmak istiyorum. Haaland gibi, Neymar gibi. Tabii o kadar olamayacağım ama bilmiyorum, neyse. Burası da hep olaylı bir yerdir ya. Buranın hiç olayı bitmez. Her gün bir polis falan gelir buralara. Bu arabayı da bana şirket karşılıyor zaten. Çarpmadan geçmek istiyorum. Ne oluyor ya? Yine olaylı mahalle. Evet. En azından bizim 2-3 apartman var. Ev var yani. Oh evet. Allah'ım yarabbim, yolun ortasında duran ayrı, şey ayrı. Kesinlikle bu Almanya gibi ya. Şu Amerika'dan gitmem lazım. Almanya'ya falan gitmem lazım. Bir kendime kafe alayım. Yok, ilk önce okuluma gideyim. Okul çıkışı uykuluyum, bir kafe alsam iyi gelir. Neyse gel. Ay düşeceğim gibi geliyor bana. Neyse. Arkadaşlar burada da şöyle bir sistem var. Şimdi gelin size göstereceğim. Burada gördüğünüz kasa artık çalışmıyor. Geliyorsunuz buraya, kendi ekspresonuzu falan dolduracaksınız. Buraya para atalım. Gördüğünüz gibi şuradan para atıyoruz. Şimdi buradan smoothie seçiyorum. Şimdi buradan bana bir kart veriyorlar. Ben bu kartı smoothie makinesine atıyorum. Şu yeşil olanı alıyorum. Gördüğünüz gibi bana geliyor. Böyle bir sistem var şu tarz burada. Neyse gelin. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem var burada. Ama ben sevmiyorum. Denizleri var. Küçük bir adacık gibi. Amerika'ya bağlı bir adacık gibi düşünebilirsiniz burayı. Neyse gelin gidelim hadi okula. Abi ben kahve alacaktım. Nerede smoothie'ye düştüm ya? Akıl mı kaldı maç? Aklımdan hiç maç çıkmıyor. Acaba kaç sıfır kazanacağız? Şu okul kayıtlarını da halledeyim. Umarım akşama kadar kalmam burada. Buralar işte Brookhaven okulu, küçük adacık okulu. Müdüriyeti bulmam lazım. Herhalde burada değil müdüriyet. Ben burada öyle diyorum, müdüriyet diyorum. Bir şuralara bakayım. Böyle ne? Böyle antrenman sahası tarzı bir şey. Tam benlik. Bir de kuzenlerime gideceğim bugün. Hani kuzenlerim bana gelecek. Oo. Efesus. Efesus'a benzettim burayı. Evet arkadaşlar, benim kuzenlerim gelecek hani beni ziyarete. Onları da tekrardan size söyleyeyim. O yüzden onları sabırsızlıkla bekliyorum. Transfer olacağım gün onlar da gelecek. Umarım arkadaşlar gelirler. Ben de sizlerle onları tanıştırırım. Tabii isterseniz. Saat 12 olmuş bu arada.
Müdür yok mu? Allah Allah, müdür yok. Ne yapacağız? Müdür yok. Okul kapalı herhalde. Ne zaman geleyim ki? Müdürü arayalım. Şimdi çeviri açacağım. Bu yeni telefon 2024'de özel bir özellik var. Ay, nereden çekmez mi buradan? Biz dışarıda konuşuruz bari biz de. Gelin dışarı çıkalım. Umarım araba burada duruyordur. Hı. Çok çaldırdım ben burada araba arkadaşlar. Her gün polislerle muhatap oluyoruz. Neyse hadi arayalım müdürü. Arkadaşlar ben Türkçe konuşacağım. O bu 24 diye model var ya. Bu onu İngilizceye çevirecek. Evet, adamın konuşmasını da ben çevirecek. Şimdi kulaklığa bağlıyorum. Merhaba müdür bey. Ben okula geldim ama siz sanırım yoksunuz. Peki yani ne zaman gelebilirsiniz? Anladım. Ne oluyor ya? Anladım. Anladım. Sağ olun. Arkadaşlar konuştum, diyor ki hani o bana Türkçe çevirdiği için. Diyor ki bana ulan ne dedi? Heh, şimdi aklıma geldi. Eylül 1 Eylül'de gelirsen zaten senin kaydın var dedi. 1 Eylül'de gel dedi. Yukarıdaki GTX bizim Mehmet abi var mıdır orada? Mehmet abiye bir bakayım. Bugün de pazar, kimse yok. Kargocu kapalı herhalde. Mehmet abi. Arkadaşlar o da Türk. O buradan Türkiye'den geldi. Gördüğünüz gibi turboları falan var. Güzel motorlar, güzel jantlar var. Ne zaman beni pek ilgilendirmiyor. Ben jantlarından veya modifiyelerinden mutluyum. Neyse gidelim kafeye. Alacak mıyım? Almayacağım. Uykum kaçtı. Uykum kaçmadı. Bankadan paramı çekecektim de. Bugün ayın 13'ü. Çekemem. Evet şimdi maça gideceğim. Saat kaç olmuş? Maç ertelenme tarzı bir şey yaşamasın istemiyorum. Maç akşama değil. Burada böyle 7 gibi olacak herhalde. Bilmiyorum. Olaylı yerler. Evet bir çıksalar. Hanımefendi çıksanız. Tövbe estağfurullah, işte olaylı günlerden bir tanesi. Ben geçmek de zaten sıkıntı. Genelde şu bölgeyi ben kullanmam. Duyduğunuz gibi burada bir tane daha taraftar var ama o benim düşmanım. Real Madrid fanı. Gördünüz mü zaten beyazlı Real Madrid. Kendisi çok büyük bir Real Madrid fanı. Ben onu pek sevmiyorum açıkçası. Çünkü hani ben onu Real Madrid'de hiçbir takım arkadaş ayrımı yapmam. Onları çünkü hepsini canımdan çok severim. Ama maalesef ki onu pek sevmiyorum. Çünkü bir gol bile attıklarında ağzımıza ediyorlar ya da maçı kazandıklarında beni öldürecek gibi oluyor. Çok pis laflar sokuyor. Bazı da fanları ben çok severim. Mesela aşağıda bir tane daha Real Madrid fanı var. Onu da çok severim. Ve Arsenal fanı var. Onlar da benim arka tanıdıklarım. Ama maalesef bazıları çok kaba oluyor. Ben bunları hiç sevmiyorum.
Evet, neyse. Arkadaşlar, şimdi aşağı inelim. Güzel bir gün gidiyor. Umarım maç da güzel gider. Evet arkadaşlar, ben bir 5 dakika uzanacağım diye düşünüyorum. Birazcık televizyon açayım. Haber haber bakalım. Maç Ahiba'da diye bir kanal var herhalde burada. Pek bilmiyorum. 8 PM mi? Bakayım. Bir geri gel. Geri gelme tuşu da bunda bozuk mudur nedir ya? Çalışmıyor. 8 PM. Okey. Brookhaven Lighting. 311 dolar. Sıcak şey. Cops. Dondurmacı baskını. Yeni haberler. Auto Shop. Ne olmuş bakayım? İkisi gelmiş bu filmin. Rocks 2 Rices. Evet. Pek de İngilizcem yok benim de. Kanallar geri gelmiyor. Bunu da götüreceğim. Hı. Ben bu filmi çok seviyordum. Evet. 2000 dolar Çin gezisi. Aile hayatı dişçi. Abi burada da çok az kanal çekiyor ya. Hiç sevmiyorum. Acaba maçı nasıl nerede oynatacaklar? 5 dakika şurada gözümü kapatsam hiçbir şey olmaz. Ha, saat kaç olmuş? Ne? Şaka mı? Saat 7 mi? Maç 7 3'te başlıyor. 3 dakika kalmış. Hemen yukarı çıkmam lazım. Hemen yukarı çıkıp patlamış mısırımı almam lazım. Dolaba mı koymuştum? Nerede koymuştum? Ha, mikrodalga. Mikrodalga. Boş. Nerede lan? Fırına mı koydum? Fırında. Bu ne lan böyle? Bari fırını kapatayım. Of, ne yapacağım? 2 dakika kalmış. Çok panik oldum. Çok panik oldum. Çok panik oldum. Nerede patlamış mısır yatak odasında olmaz. Buzdolabına bakalım. Buzdolabında mı? Evet. Şu köşede. Kapatalım. Bu hemen hemen ay, hemen birazcık yiyeceğim. Hayır, yemeyeceğim. Aşağıya mı gitmem lazım? Son bir dakika. Ay, bu kadar hiç hayatımda panik olmadım. Arkadaşlar dağıldık, gitti maç. Gitti. Kendime jest vermedim. Neyse, bir maçtan olmaz, iki yarıda veririz. Sakinleş. Sakinleş. Şimdi televizyon açılır. Sakin ol. Sakin ol. Sakinim. Oh. Şimdi spikeri dinleme zamanı. Uzanıp spiker dinleyeceğiz. Evet sayın seyircilerimiz, maçımıza hoş geldiniz. Bugün Manchester United ve karşıda Barcelona karşılaşması izleyeceğiz. Ne? Barcelona mı? Ulan hani Arsenal'de?
Ulan Barcelona ne alakalı? Ne demek Barcelona? Abi ben tövbe estağfurullah. Neyse o zaman birazcık daha dinleyelim. Sesi tekrar açayım. Açalım. Evet, gördüğünüz gibi Lamine Yamal. Lamine Yamal çok genç olmasına rağmen çok güzel oynuyor. Ya bizde de Haaland var ya. Onu mu konuşacaksınız? Hadi devam edin. Evet. Lamine Yamal. Lamine Yamal şut. Maalesef ki kale direklerinden. Yes. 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 Lamine Yamal çok hızlı şutlar çekiyor ama maalesef ki Haaland izin vermiyor. Helal lan Haaland. Evet, Alfaro. Alfaro çok hızlı çıktı. Alfaro. Alfaro çok hızlı çıktı, maalesef ki izin verilmedi. Lewandowski top kaptığı gibi çıktı. Lewandowski. Lewandowski hızlı geldi. La durdurun onu. Lewandowski şut ve gol. Hayır, kahretsin. Hayır. 1-0 oldu. Barcelona 1-0 öne geçiyor. Olamaz. 77. dakikaya geçmek istemem. 77. dakikada 90 son dakikalarda neler yapılacak? Ula daha bu 3 5 10 dakika olmadı ya. Bir kendimi su bir yüzümü yıkayayım. Ah, ah, ah. Ay iyi değilim. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum arkadaşlar. Evet. 45. dakikaya gelmişler. Yuh. Neyse 45 dakika ara mı? Ara bitiyormuş zaten. Evet sayın seyirciler, aramız bitti ve topu Haaland başlatacak. Ya da Alvarez'e mi pas atacak? Şimdi izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Haaland topu yukarı atarak başladı. Haaland pası verdi Alvarez. Alvarez çıkmaya çalışıyor ama çıkartmıyorlar. Lewandowski tekrar topu kaptı. Lewandowski. Lewandowski çok hızlı geldi. Şutu çekti. Maalesef kale direklerini bulamadı. Bayılacağım arkadaşlar. Hiç iyi kendimi hissetmiyorum. Acaba maçı izlemesem mi? Zaten son dakikalar 90 artı 5 mi oynanacak? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1-0'lık durum. Evet, şimdi ileri çıktı. Atak yapıyor. Atak yapıyorlar. Hangi takım atak yapıyor? Ha, bizim takım. Evet, Manchester United gibi büyük takımlarla kapışmıştı Barcelona. Ama şimdiki takım Manchester City. Bu takımı yenerse büyük bir kupa kazanacaklar. Yani ünlü oyuncular kupasını kazanacaklar. En iyi oyuncular kazanacaklar. Dünya oyuncularını kazanacaklar. Ula kaç tane kupa kazanacaklar? 5 tane kupa kazanacaklar ama Manchester United gibi bir takımdan 4 tane kupa kaybettirmişti Manchester United. Abi boş yapmadan maçı izleyeceğiz. Abi hakemlerin hiç böyle konuşmalarını hiç sevmiyorum ya. Öf ya, boş boş konuşuyor. Maç bittikten sonra anlatırsın kardeşim. Üf.
Evet. Şimdi Manchester City atak yapıyor. Manchester City. Manchester City. Haaland'a pas. Alvarez'den Haaland. Haaland şutu çekti ve gol ve 1-1. Yes. Yes ve sonunda ya. Sonunda ya. İşte budur ya. Bu. İşte bu. İşte bu. 1-1 oldu. Yes. Lay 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 lay. İşte budur adamım. Uhu. Evet. İşte bu. Çok mutluyum sonunda. Golleri hiç bu kadar sevinmemiştim. Yuppi. Çok mutluyum. Ay biraz sakin olayım. Ay. Ay bayılacak gibi hissediyorum kendimi. Neyse. Nasıl kutluyorlar. Neyse birazcık da şuradan izleyeyim. Evet sayın seyirciler. Barcelona topu başladı. Lewandowski. Lewandowski pası verdi Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal hızlı geldi. Şutu çekti ama çok yukarıdan geçti. Zaten kaleye de hiç yakın değildi. Ulan orta sahadan. Kendi defansından oraya şut çekersen tabii ki de kaleye bulmaz. Sen Muslera mısın? Ya da Mert Günok musun sen? Allah Allah. Evet. Maç 1-1 bitecek gibi gözüküyordu. Hakem tekrar artıları çıkacaklar diye beklerken artı 7 verdi. Artı 4'tü artı 7'ye çevirdi. Ne? Olur mu böyle şey? Şimdi gol atacaklar. Evet, şimdi pas Alvarez'ten. Alvarez çok hızlı çıktı. Şimdi Manchester City atak yapıyor. Manchester City güzel bir atak yaptı. Atak çok hızlı geldi. Son anda şut ve gol. Yes! Gol sonunda. Sonunda gol. Gol 2-1. Yes! Artık kupa bizim. 4 kupamız var. 4 kupamız olacak. Yes! Evet, gördüğünüz gibi Manchester City gördüğünüz üzere bir sürü goller atıyor. Hiçbir takımın karşısına çıkan takımı affetmedi ve affetmeyi de planlamıyor gibi gözüküyor. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Ay. Neyse, içecek falan da içemedik. Neyse. Evet sayın seyirciler. Şimdi oyuncuların son dakikaları. Tekrar Barcelona atak yapıyor. Barcelona. Barcelona atağa geldi. Barcelona. Barcelona boşluk buldu. Boş kale. Şutu çekiyor. Ve maalesef ki kaleye bulamıyor. Ay ödüm patladı. Ulan kaleden niye çıkarsın ki? Gelmişsin defansın olduğu yere kadar kaleci. Adam tabii boş kale buldu ama atamadı. Ay kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bu maçta kazanırsak var ya 4 kupa. Ama Barcelona kazansaydı 8 kupa kazanacaktı. Biz de 1 kupa kazanacaktık. Ama bu maç sayesinde 4 kupa kazanacağız. Yes. Tam da hayalimdeki gibi.
Evet, son saniyeler. Barcelona çok hızlı çıktı. Atak yapıyor. Ama maalesef ki Manchester City buna izin vermedi ve hakem son düdüğü çalıyor. Ve kazanan şampiyon Manchester City. Yes! Yes! İşte budur arkadaşlar. Son anda kazandık. Kaç yıldır bu kadar hayalimizdeki kupayı kazanamadık. Evet arkadaşlar, mutfakta gördüğünüz kupa vardı ya. İşte o bu. O bu kupaydı. İşte hayalindeki kupa buydu. Sonunda büyük bir kupamız var. En güzellerinden var bir tane kupamız. Nefesim kesildi. En güzellerinden kupalar. Hemen kuzenlerimi herkese arayacağım. Herkese mesaj atacağım. Herkese. Kim bulursam. Kuzenlerime de hemen kuzişler grubuna da hemen mesaj atmam lazım. Aa, hemen gördüler. Ne çabuk. Ne yazmışlar? Ben onları davet etmiştim. Ne? Yakın bir sürede geleceklermiş. Onlara da video çekecekmişim ama zorunluluğum varmış. Aman umurumda değiller. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ben de gideyim mutfaktaki kupayı bulayım. Nereye attığımı hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Güzel bir şampiyonluk yaşadık. Şampiyonluk kutlamalarına gideceğim. Gidemeyeceğim daha doğrusu. Buradaki kutlamalara katılmayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi Real Madrid'li arkadaş hala şeyini kutluyor. Kutlamalar yapıyor. Kendini çok yüksek görüyor ama maalesef kutlayacakları bir şey yok. Barcelona'ya 3-0 yenildiler. Şimdi ise biz de Barcelona ile kapıştık ve kupayı kazandık. Aa, şansa bak, kupa da tam buradaymış. Herhalde mısır ararken buraya atmışım. 90 dakika. 90 dakikalık bir... Ay. 90 dakikalık kamerayı yere düşündüm. 90 dakikalık bir kupa. 90 dakikada kazanılan bir kupa. <sighs> Bunu kazandık. Bende maketi var ama onlarda altın var. Altını ben de istiyorum. Ben de ünlü futbolcu olacağım. Haaland gibi. Ben de olacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun benden. Şimdi çok yoruldum. Birazcık dinleneceğim ve Real Madrid'le Barcelona'lı kimler varsa herkese hava atacağım. Evet. Başka ve daha bu tek kişilikti. Eğer 4-5 kişilik daha hani büyük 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 kutlamalı şeyler isterseniz, daha uzun, daha iyi şeyler, yani daha iyi bölümler isterseniz kanalımıza abone olup like atmayı ve yorumlarınızı bize söylemeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.